Merhabalar, Hüseyin Alkan ben. Ee, bugün sizlere hayat hikayemle alakalı e, biraz da hikayeleştirerek kendimi anlatacağım. E, tabii şu anda e, bulunduğum konum itibariyle e, bayağı iyi bir noktadayım ama bu noktaya e, nasıl geldiğimi, e, bu kadar güçlü bir birey nasıl olduğumu e, sizlere anlatmak istiyorum. E, İstanbul Küçükçekmece doğumluyum ama e, hayatımı aslında Erzincan'da e, devam ettiriyordum. altı yaşına kadar e, aslında hiçbir problemim yoktu. Çok e, tatlı bir bebektim aslında. Düşünün ki annem e, bana bakmamış bile. Yani herkes beni alıyormuş ve e, eve geç saatlerde getiriyormuş. O kadar sevilen, tatlı, e, beş buçuk ile elli yedi santim dünyaya mavi gözlerle bakan e, bir çocukmuşum yani. Ama altı yaşında sağ gözüme taş geliyor. Ee, sağ gözümü kaybediyorum altı yaşında. Bir çocuk yanımdaki bir arkadaşıma e, taş atacakken bana denk geliyor. Kaza tamamen. Hiçbir şekilde suçlamadığım e, yaşlardayız zaten. Ama e, tabii o benim için aslında bir başlangıç oluyor. Şöyle bir başlangıç oluyor diye aslında göz tansiyonu rahatsızlığım da varmış e, sol gözümde. Bunu da öğrenmiş oluyoruz bu vesileyle. Aslında annem biraz şüpheleniyormuş e, ekrana yakın baktığım için falan ama tabii ki e, bilmiyorlar. Sonra doktora gittiğimizde bu anlaşılıyor ve aslında glokom denilen bir göz tansiyonu hastalığım da varmış bir yandan. on bir yaşıma kadar, yani beşinci sınıfa kadar bu beni rahatsız etmiyor. Öğretmenlerim beni çok başarılı buluyor ve derslerim çok iyi falan. Ama artık tahtayı görememeye başlıyorum ve köyde taşımalı sistem var. Okula, yani şehre gitmek durumunda kalıyoruz ve e, oradaki öğretmen bana şöyle söylüyor. Diyor ki Hüseyin, sen tahtayı göremiyorsun ve akranların arasında psikolojik sorunlar yaşayacağın için seni okula alamayız. Bir eğitimcinin bu e, dar görüşü ve e, tırnak içerisinde vizyonsuzluğu sayesinde tam on sekiz yaşıma kadar ben okula gidemiyorum. Benim köy okulum e, evimin çok yakınında, her gün okula giden insanları görüyorum. Buna maruz kalıyorum. Hatta onlarla vakit geçiriyorum, oyunlar oynuyorum ama okula gidemiyorum. Hayvanların peşi, çiftçi bir ailenin çocuğuyum. E, hayvanların peşinde koşturuyorum her gün. Yıllar böyle geçiyor ve artık benim görmem yavaş yavaş, glokom denilen rahatsızlık insanın gözünü bir anda değil, yavaş yavaş kaybetmesini sağlayan bir rahatsızlık. E, göz hücrelerini öldürüyor ve artık çok az bir görmem varken sol gözüme inek vuruyor.
Ve bir Nisan'da doğum günümde e, sol gözüme inek vuruyor ve ben tamamen gözümü kaybediyorum ve e, bizim için bir yıkım oluyor gerçekten. Hani tamamen gözümü kaybetmiş olmamla birlikte. Ama bu gözümü kaybedişim aslında benim hayatımın dönüm noktası da sayılabilir. Şöyle izah edeceğim size. Ee, inek gözüme vurduktan sonra annem çok üzülüyor. Ee, benim oğlum ne yapacak, nasıl olacak? Tabii gerçekten çok büyük bir bilinmezlik içerisindeyim. Yani ben de hayatımın ne olacağı noktasında çok büyük kaygılar içerisindeyim. Zaten okula gitmiyorum, eğitimden geri kalıyorum falan derken annem bir gün e, bir düğüne gidiyor ve o düğünde, yani o üzerinden zaman geçmiş olmasına rağmen o kadar duygusal ki e, gözümü kaybetmiş olmamı orada e, insanlarla paylaşıyor, bunu ağlayarak anlatıyor ve orada Özlem ve Emin ablam var, ikisi de öğretmen. E, diyor ki, diyorlar ki yani Hüseyin'i e, bir rehberlik araştırma merkezine götürebiliriz, sorabiliriz, üzülme abla diyorlar. Yani bir çözüme ulaştırırız gibi böyle olumlu yaklaşıyorlar. Annem böyle mutlu oluyor, o e, biraz ümitleniyor. Ve sonra e, rehberlik araştırma merkezine, hiç unutmam, Arzu Hoca diye birisi varmış. Annem ve demiş ki e, biz senin oğluna kabartma öğretebiliriz. Annem eve geliyor. Bunu bana anlatıyor. Biz çok mutlu oluyoruz ama onu çok güzel duygularla çok mutlu olarak. Çünkü benim ne kadar eğitim aşkıyla dolu olduğumu, insanlardan geri kaldığımı, bunu çok yakından şahit annem. Ve bu Arzu öğretmen diyor ki senin diyor Erzurum'a gidip Körler Okulu'ndan kabartma, tablet ve kalem alman gerekiyor Azize Hanım diyor. Annem seve seve diyor, geliyor ve hemen gitmem lazım diyor ve Erzurum'a gidiyor. Erzurum'da da G on yedi diye bir otobüs var, durakta bekliyor. Bu G on yedi de çok uzun sürede gidip gelen bir otobüs, bir saat falan. Yanında da birisi var diyor, oğlum diyor işte ben diyor Erzurum, şey, e, Körler Okulu'na gideceğim Erzurum'da. E, işte Erzurum'da diyorum işte, Erzurum'dalar zaten, Körler Okulu'na gideceğim diyor. Ve diyor ki ne yapacaksınız orada diyor yanındaki kişi. Diyor ki orada e, müdürle görüşeceğim diyor. Oğlum var böyle böyle işte kabartma kalem alacağım diyor. O da diyor ki oranın müdürü benim babam. Ve annem e, oğluyla birlikte, yani Kahraman Hoca'nın o zamanki okul müdürüyle birlikte ok- okula gidiyorlar ve annem işte anlatıyor böyle böyle. Ben on sekiz yaşımı geçmişim. Normalde e, artık eğitime kazandırılmam mümkün değilmiş gibi gözükürken Kahraman Hocam diyor ki bırak diyor tableti kalemi, ben sana diyor oğluna e, Okula alacağım diyor. Eğitim hayatına kazandıracağım diyor ve annem gerçekten inanılmaz mutlu oluyor. Ben de gerçekten çok mutlu oluyorum. Benim hayatımdaki dönüm noktası şöyle izah edeyim. Beni altıncı sınıfa almayan e, ilkokul, ortaokul öğretmeniyle e, o sorumluluğu ve ben Hüseyin'i görmezden geleceğim, yaşının geçmiş olduğunu onu okula kazandıracağım diyen öğretmen arasındaki farka bakın. E, yani sadece okumak kesinlikle yetmiyor. Aynı zamanda insanın kendini yetiştirmesi çok önemli. Sorumluluk alması bu hayatta. Beni hayata kazandırıyor kahraman öğretmenim ve o gün ben eğitim hayatına kazandırılıyorum. Ve o eğitim hayatı sayesinde hem golbol, size bahsedeceğim golbol sporuyla tanışıyorum. Ee, anneme soruyorlar, diyorlar ki oğlum diyorlar sosyal aktivitelere katılsın mı? Daha sonra biz okula yazılmaya katıl- gidiyoruz işte. Annem diyor ki tabii ki benim oğlum yani her şeye katılsın diyor ve sosyal aktivite dediği şey de işte e, eğitim yarışmaları, e, işte golbol, spor musabakaları, atletizm musabakaları, bunlar sayesinde e, ben annemin yine orada vermiş olduğu, oğluna duyduğu güven sayesinde bu sosyal aktivitenin hepsine katılıyorum. Okul gerçekten altı, yedi ve sekizinci sınıfı. Kabartmayı sonradan öğrenecek birisi olarak hayatta birçok şeyden geri kalmış, engelliliğin ne demek olduğunu bilen, bilmeyen birisi olarak şu elimdeki bastonu bilerek yanımda getirdim. Annem bunu benim elime ilk, işte Arzu öğretmen ilk anneme verdiği şey baston. Getiriyor benim yanıma. Yani ben bastona o kadar uzağım, o kadar e, ya ben bunu ne yapacağım, nasıl kullanacağım, hiçbir şey bilmiyorum. Sonra bu baston benim özgürlüğüm, hayatım, geleceğimi kurtarmam için bir araç oluyor. Orada baston eğitimi alıyorum. altı, yedi, sekizinci sınıflarda düşün, altıncı sınıftaki ilk eğitim, bilgi yarışmama katılacak kadar hocalarımın bana güvenmesini yani kısa zaman içerisinde sağlayacak kadar eğitime sıkı sıkı sarılıyorum. Çünkü sekiz senelik bir geri kalmışlığın e, vermiş olduğu eksiklikle, onun hepsinin açığını kapatma mücadelesiyle bütün okulu çok iyi bir şekilde tamamlıyorum ve golbol müsabakalarına katılıyorum. altıncı sınıfta yine benim milli takım antrenörüm görüyor Gökhan İnce ve yedinci sınıfta düşünün ki milli takıma seçiliyorum. Ee, daha sonra liseye, Ankara'ya, e, Anadolu Lisesi'ni kazanıyorum. Ve e, dört sene boyunca Ankara'da kalırken devlet memuru oluyorum. Devlet memuru olurken şimdi bir yandan milli takım, bir yandan devlet e, memurluğu, bir yandan eğitim. E, üçünü birden bir arada düşün. Hastaneden çıkıyorum gece, e, gidiyorum hastaneye, sabah çıkıyorum, e, okula gidiyorum, okuldan geliyorum antrenmana. Böyle gerçekten yoğun bir tempoyla, e, büyük mücadelelerle e, E, ve tabii annem, kahraman öğretmenim, e, Erzurum Görme Engelliler Okulu'ndaki bütün öğretmenlerim, e, milli takım antrenörüm ve hayatıma giren birçok insan, hepsinin üzerimde çok büyük emeği var, çok büyük katkısı var. Ama ben e, tabii bu geri kalmışlıkla birlikte e, hayatımı kazanmak için gerçekten çok büyük mücadele verdim. Çok büyük e, behislere de düştüm. Yani aslında yapabilir miyim? Mesela şöyle bir anımı anlatayım size. İlk yani gel yaşadığım, düştüğüm boşluğu ve oradan nasıl kurtulduğumun çok büyük izahıdır bu. E, Körlok'a ilk geldiğimde e, alt, işte kütüphanede bir memur var. E, Yusuf Budak. Kendisini de buradan almış olayım. Kendisi kütüphanede çalışıyor. Bir inanılmaz bilgisayar kullanıyor. Yani bilgisayar da inanılmaz bir noktada. Ee, soruyorum kendisine, ya sen nasıl yapıyorsun bunu? Bütün okulun bilgisayar işlerini, bütün gören görmeyen öğretmenlerin işte C D'lerini, notlarını, yani bütün her şeyi yapıyor. Ben şoktayım. Görme engelli birisi bir bilgisayar kullanıyor. Yani o bana çok büyük ilhamdır. O insanı gördüğümde dedim ki yani e, bu insan bunu yapabiliyorsa kesinlikle ben de her şeyi yapabilirim. Ve o gün tüm dört elle sarıldım. Şu an geldiğim noktayı anlatıyorum size. Ee, çok kısıtlı bir vakit içerisinde olabildiğince size anlatmaya çalıştım ama çok büyük detaylar var. Biraz yüzeysel olsa da sonuç itibariyle bu kadar büyük zorluklar ve imkansızlık içerisinde beni bu hayata bağlayan çok önemli iki tane olay var. Birisi eğitim, birisi spor. Şu anda Cumhuriyet tarihinde takım sporlarında bir ilki başarmış Ee, ilk sporculardan birisiyim. Yani takım sporunda Cumhuriyet tarihinde bronz madalya alan ilk takımın kaptanlığını yaptım. iki bin on iki yılında da engelliler nasıl spor yaparı insanların kafasında canlandıramadığı dönemde biz ülkemize ilk madalyayı kazandırdık. Üçüncü Paralimpik oyunlarıma daha daha yeni geldim iki hafta önce Tokyo'dan. Ee, şu an Avrupa Şampiyonası var burada ve şu an beni eğitime kazandıran, kazandıran öğretmenlerim sayesinde beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum ve yakında başvurularım var. Belki beden eğitimi öğretmeni olup e, gerçekten bu hayatta geri kalmış ve e, birçok zorluk yaşayan insanların önünü açmak için, onları aydınlatmak için büyük mücadele vereceğim. Siz de asla ve asla yapamam demeyin. İnsan ne isterse başarabilir, buna muktedirdir Allah'ın izniyle diyorum. Kalın sağlıcakla.